Şimdi kameradanları öldürme planı yapacağız. Evet. Kanka olalım mı seninle? Zaten kanka zor çocuk. Lan küfür etme. Küfür etme, kızarım sana ha. Anladın mı? Ya sikerim seni ha. Gel lan kafamın üzerine. Aa, beni öldü. Küçücük kaldım yanında. O tuvalete gitmek yasak lan. O tuvalete gideni sikerim ha. Da boğuyorsunuz beni. Lan. Oğlum beni tutma lütfen ya. Vallahi küseceğim size. Ha, ben burada kalırım o zaman, hayırdır. E burada kalmak suç mu? Suç değil bence. Yapabiliyorum. Ben de yapabilir miyim? Allah! Siz yapmayın amına koyayım. Ben böyle oluyorsa siz hiç yapmayın lan. Allah! Allah Allah Allah, deprem yaptım, dur. Abi senin depremini sikeyim. Bir saat sonra çocuklar artık eve gidebilirsiniz. Planınızı biliyorsunuz değil mi? Abi bizim evimiz mi var ya? Ben zıplayarak gideceğim. He ben ne yapacağım? Rekor mu taklayacağım o zaman? Tamam, ben zıplayıp gidiyorum. Bye bye. Bye bye abi. Ben de uçurum. İyi bari. Biz de yürüyerek gideceğiz o zaman. Çık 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 çık. Cüt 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 cüt. Sizler yerlerinize geçin lan, valla okula gideceğiz şimdi. Abi bizim okulumuz mu var? Ha yeni mi öğrendin gerizekalı? Evet abi yeni öğrendim. Ne? Sağ ol öğrettiğin için. Bye bye. Bye bye. Bir yıl sonra. 2 yıl sonra. 30 yıl sonra. Artık ben yaşlar dünyadaki herkes yaşlı oldu. Sen bile yaşlı oldu. T-Rex'ler bile yaşlı oldu be. Oğlum dünyadaki herkes yaşlı oldu lan. Ben bile yaşlı oldum yani. Sakalıma bak. Sakalıma bak be. Kocaman sakalım oldu. Sakalıma bak abicim. Sakalıma bak ya Allah'ım, sakalım koca. Sakalım takacağınız yere de. Sakalım takılmadı ki normalde. Lan Cadılar Bayramı mı geldi lan, ne oluyor? Oğlum ne oluyor ya? Lan tavşan şapkası mı giydireceksiniz? Oldu amına koyayım, ne yaptınız? Tavşan oldum. Tövbe estağfurullah. Ben tavşan mıyım? Neyim, şu buyum yarabbim.
Yaratıkım ben herhalde. Tövbe tövbe, takacağınız yere de sizin Allah'ım. Oha. Kelebek çok sisli lan. Oğlum uzaya mı gideceğiz, bir yere mi gideceğiz? Bize ne giydiriyorsunuz Allah'ım tövbe. Abi siz bize ne yapıyorsunuz? İşkence mi çektiriyorsunuz lan? Ben ölmek istiyorum ya. Wow, wow. Paraşüt çıkıyor. Wow, yeah. Söylüyorum. Of, paraşüt işe yarıyor işte ya. Git lan aşağı. Oh be. Oh özgürlük. Of yeter ya, bana bir şey giydirmeyin. Gözünüzü seveyim. Sakalımı takıyorsunuz zaten. Takmayın bir daha bana bir şey. Oğlum yaratığa benzedim lan. Ne yapıyorsunuz? Oğlum bana dünyadaki bütün kıyafetleri giydiriyorsunuz lan. Boğuluyorum, boğuluyorum. Boğuluyorum amına koyayım, boğuluyorum. Boğuluyorum. Oldu, gözlük de gelir o. Şapka da giydir o, çok güzel. Maske de giydir, şort da giydir, şunu da giydir, şunu da giydir. Oh çok güzel. Çok güzel. Bir de bana bir acının oldu. Allah'ım ya. Öküz müsünüz nesiniz, tövbe tövbe. Oğlum önümü göremiyorum. Kaza yapacağım şimdi. Dünyadaki bütün her şeyi giydirdiniz. Dünyada ne varsa her şeyi giydirdiniz. Ölümsüz oldum tövbe tövbe. Ya Allah. Oğlum nerede girir? Evet oğlum. Allah senin belanı. Oğlum ne yapıyorsunuz? Gözünü seveyim. Kaç tane şapka mapka mı giydiriyorsunuz? Giydirin gözünü seveyim artık yeter ya. Ondan fazla eşya giydirdiniz götüme ya. Ya Allah. Oğlum ben ölümsüz oldum. Bana hiç kimse saldıramaz ki. Alt telefondan fotoğrafımı açacağım. Ah bekle. Hemen fotoğrafları gir. Dosya. Gir dosyaya. Şuna bak böyleydim. Ben öküze döndüm, bu ne? Bir şuna bak bir de bana bak. Bir şuna bak bir de bana bak. Oğlum tövbe tövbe. Bir şuna bak bir de bana bak. Oğlum eşyalar resmen benim boyumu büyüttü. Tövbe tövbe ya. Yaşlıya mı döndüm şimdi? Oğlum ne çıkartırsam 50 milyar tane eşya çıkıyor, şuna bak ya. Eşya çıkart çıkart bitmiyor lan. Oğlum eşya çıkart çıkart bitmiyor oğlum.
30 tane eşyam giydirdiniz bana ya. Herhalde 20'den fazla eşya giydirmişsinizdir bana. Öküz gibi, salak gibi ya. Oğlum pantolon şeyi var. Sevgili şunu büyüt. Oğlum ne yaptın? Göt mü yaptık kendimize? Oldu. Ha şimdi oyun çöküyor şu anda. Ben zaten telefonla, Allah'tan telefondan oyun oynuyorum yani. Allah'tan telefondan oynuyorum. Ha. Telefondan çekeyim bir tane resmim de zaten bu. Eh. Eh. Hmm. Eh, hmm. Telefondan video çekiyorum zaten ben. Telefonu eve git koydum yetti. Video şu anda yükleniyordur. Videoyu atmıştım. 7 dakika 12, 7 dakika 15 saniyelik. Aa kanka merhaba. Kanka. Oğlum hani Skitotlar savaşalım. Hayır ya, heykelmiş ya. Olamaz. Dünyada bir tek ben kaldım. Bir tek upgrade TV ben kaldık. Onunla ben kaldım. Arkadaşlar. Kayıt dışında bir... Ay! Oğlum ne oluyor lan bana? Videoyu kapatalım burada bence, artık ben o upgrade TV'me gideceğim.